Herkese merhabalar. Bilindiği üzere iPhone'lardan veri almak oldukça zor arkadaşlar. Hele ki telefonunuzun yedeğini alabilmek için bilgisayarınıza iTunes uygulamasını kurmuş olmanız gerekiyor. Ama bu işlemler biraz zaman alacağından çoğumuz üşenip telefonumuzun yedeğini almıyoruz arkadaşlar. Bu videomda telefonunuza indireceğiniz bir uygulama sayesinde ister dosya, ister fotoğraf, isterseniz de videolarınızı bilgisayarınıza kolaylıkla yedek alabileceksiniz arkadaşlar. İsterseniz de Bluetooth bağlantısı kurmuşçasına iPhone'dan Android telefonlara aynı şekilde verilerinizi, fotoğraflarınızı ve videolarınızı kolaylıkla paylaşabileceksiniz arkadaşlar. Anlattığım bu hızlı işlemi yapabilmeniz için telefonunuza bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Uygulamamızın ismi DR Phone diye bir uygulama. Her videoda olduğu gibi şimdi sizlere söyleyeyim, bu uygulamanın linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tedarik edebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de bu uygulamayı sadece iPhone kullananlar indirebilecek. Şimdi programımızı açıyoruz ve videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Programı açar açmaz sol altta gördüğünüz gibi Foto Transfer diye bir yer çıkıyor ve sağ tarafta Backup diye bir bölüm var arkadaşlar. Burada foto transfer diyor ama bunun sadece fotoğraf olduğuna bakmayın. Burada aynı zamanda videonuzu da paylaşabiliyorsunuz. Foto transferi tıklamadan öncesinde arkadaşlar, yani fotoğrafımızı ve videolarımızı transfer yani paylaşmadan öncesinde bilgisayarınızdan internet tarayıcısını açıyorsunuz arkadaşlar. İnternet tarayıcısını açtıktan sonrasında yukarıda URL bölümüne geliyorsunuz. Telefonunuzdan foto transferi tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonrasında uygulamanın fotoğraflarınıza erişmek istediğine dair bir bildirim mesajı geliyor. Daha fazla fotoğraf seç kısmını tıklıyorsunuz arkadaşlar ve sizi otomatik olarak galerinize yönlendiriyor. Tıklayalım. Galerinize yönlendirildikten hemen sonrasında galerinizde bulunan tüm fotoğraf ve videolar telefonun önüne geliyor arkadaşlar. Yani uygulama içerisinde sizlere gösterim sağlanıyor. Buradan paylaşımını yapmak istediğiniz fotoğraflarınızın ya da videolarınızı sırayla seçip paylaşımını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Seçtikten sonrasında sağ üstteki OK işaretine basın. Tekrardan bu ekrana gelmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi paylaşmak istediğiniz fotoğrafı veya videoyu seçtikten sonrasında şurada görmüş olduğunuz gibi bir IP adresi var. Bu IP adresini geliyorsunuz bilgisayarınıza yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen yazalım bakalım nasıl olacak. 168.1.103 yazıyorum ve Enter'a basıyorum arkadaşlar. Buradaki IP adresini bilgisayarınıza yazdığınız andan itibaren arkadaşlar paylaştığınız fotoğrafı bilgisayarınızın ekranında görebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere bu telefon içerisindeki bir fotoğrafı bilgisayarımıza kolaylıkla indirebilmek adına IP adresinden buraya paylaşmış olduk arkadaşlar. Şimdi bilgisayarınızdan bu fotoğrafı bir kez şuradan tıklıyorsunuz. Daha sonrasında buradaki export yazısına basarak indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sol altta indirmesi gerçekleşti. Buradaki 3 noktayı tıklıyorsunuz. Klasörde göster diyoruz. Hemen şöyle yapalım.
Bunu buradan alalım. Masa üstüne yapıştıralım. Bakalım doğru fotoğrafı indirmiş miyiz? Gördüğünüz üzere arkadaşlar, az önce paylaşımını yaptığımız, yani telefondan IP adresi üzerinden paylaşımını yaptığımız resmimizi bilgisayarımıza yine aynı IP'yi kullanarak fotoğrafı indirmiş olduk arkadaşlar. Bu sayede tüm fotoğraflarınızı sırasıyla ve aynı zamanda videolarınızı sırasıyla seçerek hepsini birden aynı IP adresi üzerinden bilgisayarınıza indirebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız şuradaki IP adresini kesinlikle doğru girmiş olmanız gerekiyor. Ek bir notu olarak da her iki cihazın da, yani hem laptopunuzun, bilgisayarınızın hem de telefonunuzun aynı Wi-Fi'ye bağlı olmuş olması gerekiyor arkadaşlar. Bu işlemlerin hepsini tamamlarsanız eğer kolaylıkla telefonunuzun yedeğini şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bilgisayarınıza alabiliyorsunuz. Videonun başına bahsetmiş olduğum olay, bilgisayarı yedek alma kısmı yine aynı IP adresi üzerinden yapılıyorken bu işlemi Bluetooth bağlantısı yaparcasına arkadaşlar Android telefonlarda da internet tarayıcısına girerek buradaki IP adresini yazıyorsunuz. Buradaki ekranın aynısı Android telefonun ekranında da açılır açılmaz yine bu fotoğrafı indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bir nevi Bluetooth bağlantısıyla fotoğraf paylaşmışçasına gönderi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki haftada yeni bir video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.